Ağacı yağı. Çay ağacı yağı akne, sivilce, yani Türkçesi sivilce, Latincesi akne vulgaris'e karşı dünyada en etkili bitkidir. Biz bunun eterik yağını böyle şişeledik ve mesela bunu kullanan vatandaş basit rahatsızlarda sivilcede kullandığında, akneye sürdüğünde sivilceye 2 günde kurutur. Fakat yüzünü tamamen sarmışsa, çok ağır bir iltihaplı sivilce ise, ağırlaşmışsa, bağırsakları ve karaciğeri tedavi etmedikçe geçmez.
Evet. Hı hı.
O zaman çay ağacı yeterli değil.
Ne yapacağız hocam?
Çay ağacı yağı basit sivilcede, aknede problem değil. Sürersiniz 2 günde geçer. Fakat kişinin bağırsaklarında ve karaciğerinde yağlanma varsa, bağırsaklarında mantar varsa aloe vera, karaciğerinde yağlanma varsa iksir. İksir ve aloe vera jeli kullanmadıkça kesinlikle iyileşme olmaz. Geçici iyileşme olur. Bu nedenle iksir, aloe vera jeli birlikte kullandığı zaman kişi akne, akne inverse yavaş yavaş. Fakat akne inverse yani ter bezi iltihabı biraz farklı. Sivilce kolay. Ter bezi iltihabında laden gülü artı ve buna ilaveten kortisep kullanmak gerekir. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Mesela laden gülü ile ilgili.
Evet.
Laden gülü alerjik hastalıklarda, cilt hastalıklarında 10 numara klinik araştırmalar var. Profesör Doktor Günte Wiese araştırmalarla etkisi ispat edilmiştir. Laden gülü forte. Evet.